Brawl Stars'ta çift hesaplaşma oynuyoruz ve yanımda Yasir var. Hoş geldin Yasir.
Hoş bulduk.
Ne haber, iyi misin?
İyiyim ben de.
Hazırım de.
Hadi ben de hazırım.
Heh.
Bir kere de birinci olalım ya.
Aynen. Ortadayım ben ha.
Tamam, onları al. Burada yıldız güçlü var ya. Gel yanıma gel. Yardıma gel.
Geliyorum geliyorum. Lan sen kimin kuzenine dalıyorsun lan? Evet.
Bak buna direkt alacağız. Dur, şuradaki robotu da biz alalım. Ona karışma, öldüreceğim.
Dur, özel gücümü tam kullanacaktım, öldüm ya.
Lan git lan.
Ha. O sende var mı?
Var.
Alsana onu. Sende yok yok.
Ne?
Yok yok sende. Hepsi var. Hazırım.
Ha, 7 tane savaşçı yok bende ya. Ortaya gitmeye değmez. Bir tane var.
Ben gittim bile. Aldım da.
Aldım. Biz de şu robotu alalım. Ona geldi robot. Tamam.
Heh.
Bence birinci olacağız ya.
Bence de.
Bunu alırız. Bu orada bedava. Ben bir tane adam aldım.
Ya burada ne var ya?
Dur dur, öldürme öldürme. O bize gelecek zaten.
Ha?
Yükü alamayız.
Değişim yaptı bu.
Ne değişimi?
Buldan şeye geçti, Shelly'e.
O arkadaşı doğdu.
Ha, o öldü, arkadaşı doğdu.
Aa, robot öldü.
Aa, biz kazandık. He, birinci olduk. Hani diyordun ya, bir kere de birinci olalım.
Aldık işte.
Evet.
Tut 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 tut. Bu videoya yani bir 10 like gelsin. Çünkü fazla gelmediği için.
Ne 10 like'ı? Arkadaşlar sizden bir 20 like beklerim. Oğlum artık 50 aboneyiz. 50 aboneye ulaşmak üzereyiz yani. 10 abone ne?
Ortaya geç çabuk.
Öldürdüm.
Öldü ama arkadaşı doğdu ya. Öldü.
Öldük. Eksi 3 ne ya? O kol dili 40 düşman yok et tamamlamışım ve Brawl Pass'tan 2 şey geldi. Mega kutu geldi.
Oo. Altın yaptı.
215 altın. Bulu yüksel. Oha oha oha. Ve Poco geldi.
Ne geldi?
Poco.
Ay evet, gördüm profil resminden.
Üf be. Dur ben şunları falan hep yükselteyim. Koldu yükselt.
Bir görev yapayım da 45.
Nita'yı yükselt.
şeyde mega kutu veriyormuş.
Ben görev yaptım da öyle oldu. Ve bum. Poco'yu alayım mı?
Al.
Seçtim.
Ben de dynamaya kalıyor.
Oo, kuşatma. Bende şey de açıldı, süper şehir saldırısı. Hazırım ben.
Boş ver. Hazır.
Hazır, ben de hazırım. Hı.
Orada yazınca kalan eve altın yazdı.
Bilmem.
Görmedim.
Evet arkadaşlar.
Bak sen ortaya git, ben sana kutu ve kırma için
Üçüncü part mı oldu?
Lan öleceğim. Öldüm bile. Abi ben de öldüm ya. Ben burada direkt oradaki ne yapayım?
Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.